Baki Demirel var, ekonomist karşımızda. Onunla bu durumu bir değerlendirelim. Zaten e, hemen her ay artık benzer bir tabloyla karşı karşıya kaldığımız için biraz da alıştık. İlk başta çok şaşırmıştık. İzah etmekte, kafamızda oturtmakta zorlanıyorduk ama bugün itibariyle biraz daha e, anlayabilir haldeyiz. Doçent Doktor Baki Demirel, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yavuz Bey. Merhaba. Ya biraz internet bağlantısında sıkıntı var bende.
Merhabalar.
Oturduğum yerde.
İnşallah bir aksilik olmadan tamamlayacağız. Güveniyoruz kendimize. <laughs> Şimdi TÜİK artık her ay oluyor değil mi e, hocam? Bu iş e, çok fazla bilmiyorum, üstünde durmak lazım mı? Hem çalışan sayısı azalıyor hem işsizlik oranları azalıyor. E, biz işsizlik oranlarına bakıp sevinelim mi? Çalışan sayısı azalıp işsizlerin sayısı yükseldiği için üzülelim mi? Şaşırmış durumdayız. Ne dersiniz?
Ee, Aslında Yavuz Bey, gerçekten dediğiniz gibi yani işsizlik oranı düşüyor ama yani istihdam yaratmadan işsizlik oranının düşmesi biraz tuhaf. Yani ekonomide istihdam yaratmadığını görüyoruz. Bir yılda e, neredeyse bir nokta altı milyon kişi e, şey yani iş gücünden çıkmış fakat işsizlik oranı e, düşmüş gözüküyor.
Çıkmış.
Bu biraz tabii tuhaf. E, diğer taraftan yani Türkiye ekonomisinin en hızlı büyüdüğü dönemlere baktığımızda da benzer bir şeyi görürüz. Yani e, evet ekonomi büyüyordu ama istihdam yaratamıyordu. Yani işsizlik oranları sekiz on arasında gidip geliyordu. E şimdi tabii iki bin on sekiz kur şoku, arkasından Covid e, salgını ve onun ekonomileri kapatması ve sonrasında tabii Amerika'da da çok ciddi işsizlik oranları gö- gö- göründü ama Türkiye'deki esas hikaye bence işsizlik oranının kendisinde değil, e, histerisis meselesinde. Yani insanların e, iş aramaktan umudunu kesmelerinde e, görmek lazım.
Biz o veriye güvenebilecek miyiz Baki hocam?
Çünkü iş, yani tabii mecbur güvenmek zorundayız. Çünkü yani resmi
O bir anket değil mi yani? TÜİK gidiyor diyor ki kardeşim sen çalışmıyorsun. Evet çalışmıyorum. İş arıyor musun? Hayır. O zaman bitti mi diyor yani. Biz bunu kenara atalım, işsiz değil. Bugün çok güzel benzetme yapılmış. E, semptomu olmayanları işsiz saymıyor e, TÜİK diye. Aynı şey koronada da böyle bir tartışma var. Semptom dediğiniz şey yani iş arama. İş arama yoksa, semptom yoksa işsiz saymıyor diye. Bu, bu kadar basit bir şey mi yani?
çünkü basit değil tabii. Yani e, eğer işsiz yoksa o zaman çözüme gerek yok. Yani işsizlik oranı hazır düşüyorsa o zaman e, acaba istihdam gibi bir sorunu var mı diye de düşünmek lazım.
Değil mi? Tabii.
Yani işte bir milyon istihdam yaratacağız, üç milyon yaratacağız falan. Yani bunlar tabii çok havada kalan sözler gibi geliyor bana. E, do- dolayısıyla Benim buradaki şeyim histerisis'in, yani iş güç, iş aramaktan vazgeçmiş bıkkınların sayısının fazla olması ekonomi için çok büyük bir risktir. Yani ileride ekonomiye bir ivme kazandırmaya istediğinizde, büyüme çabası yarattığınızda bu istediğiniz gibi olmayabilir yani. E, büyüme çabanız da e, pek e, sonuç vermeyebilir. Hani ekonomiyi toparlayacağız, V şeklinde toparlayacağız ama ülkenin yarısı çalışım, yani iş aramaktan umudunu kesmiş. Yani iş gücü içerisindeki insanların yarısı iş aramaktan ümidini kesmiş. E, gençlerin yüzde otuzu iş bulabiliyor.
Ya çok feci değil mi ya Orhan ya?
Yani gençlerin yüzde otuzu iş bulabiliyor ve işsizlik oranı çok yüksek. Yani yüzde yirmi altı yirmi yedide. Yani Zafer Yükseler Hoca açıkladı mesela geniş e, işsizlik oranı yüzde yirmi altılarda değil mi?
Taban.
Yani ben öyle hatırlıyorum.
Evet.
yirmi altı mıydı, yirmi dokuz muydu?
Doğru.
Korkunç bir rakamdı yani. Dolayısıyla yani Türkiye'nin bir işsizlik sorunu yok değil. Çok ciddi bir işsizlik sorunu var ve çok ciddi bir histerisis sorunu var. Yani ümidini kaybetmiş insanların ülkesinde e, başarı hikayesi yaratmak zor.
Yani o, o biraz da psikolojik bir durum haline geliyor tabii Türkiye'ye baktığınızda. Şimdi önümüzdeki döneme ilişkin bir e, olumlu işaret alabiliyor muyuz? Az önce biraz bahsettiniz. Yeni ekonomik programda açıklandı. E, hükümet bir takım uygulamalarından vazgeçti. Türkiye'de ekonomiyle ilgili tartışılan işte enflasyonun sebebi faizdir gibi öneriler artık çok fazla duyulmuyor. Merkez Bankası faiz arttırıyor. Ne bileyim Türk lirasını kısan, e, zor bulunur hale getiren bir takım önlemler alınıyor. Daha böyle rasyonel kararların altına imza atıyormuş gibi ama e, bunun için önümüzdeki döneme bir e, olumlu sinyal olarak da gitmiyor görebildiğim kadarıyla. Az önce söyledim, bir karar alınıyor, iki gün kurlar etkileniyor, üçüncü gün aynı yerde. Bir karar daha alınıyor, iki gün, üçüncü gün aynı yerde. Aynı şekilde dört beş e, sefer denendi bu iş görebildiğim kadarıyla.
Yani, ya iki yılda bir hazırlanan, açıklanan e, ekonomi programı olmaz yani. Veya burada bir e, ekonomide yapısal dönüşüme yönelik bir program olmaz en azından. Hani olur da ekonomide yapısal dönüşüme neden olacak bir program olmaz. Yani bu işler biraz uzun vadeli.
Bütçe gibi değil mi? Bütçe gibi aslında baktığınızda, yani öyle bir programdan ziyade.
Evet, yani bu işler biraz uzun vadeli olacak. Teknoloji hamlelerinizi gerçekten yani ne bileyim e, bunlar e, yapılabilir olacak. E, bu konuda gerçekten destek verildiği hissedilir olacak yani ülkenin her anında. Yani bir taraftan kredileri arttırayım, e, inşaat sektörü kurtulsun, e, inşaat sektörünün kredi artırayım, tüketimi büyütmeye yönelik kredi politikası izleyeyim. Diğer taraftan ben e, teknoloji üreteceğim, ekonomide yapısal dönüşüm yapacağım e, demek biraz biraz çelişkili yani. O yüzden e, gerçekten e, Elle tutulur bir makro plana ihtiyacı var Türkiye'nin. E, bunun için de bir planlama teşkilatına ihtiyacı var. E, bunlar olmadan zor. Yani kurumların önemini anlayamıyoruz sanırım.
Evet, kurumlar da zaten son dönemin en büyük eleştirilerinden birisi kurumların işlevselliğini yitirmiş olması, ortadan kalkması, aynı zamanda e, yani o birikimin ortadan kalkmış olması, buna ilişkin ciddi eleştiriler de söz konusu. Yanılmıyorsam Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gel- gelen kalkınma planında e, gecikmeli olarak geldi. Bütçeyle ilgili fazladan yapılacak harcamalar yapıldıktan sonra fazladan harcama yapma yetkisi aldı Hazine Bakanlığı. Yeni bir bütçe yapmadan. Bütün bunlar aslında oturmuş bir takım kuralların e, ortadan kaldırılmasını da beraberinde getiriyor. Küçük düzeltmelerle sorunun tamamına çözüm bulamıyorsunuz ama.
Aslında ben iki bin on sekizde Türkiye'nin kur şoku niye yaşadığı e, sorusunun cevabı olarak güven krizidir bu demiştim. E şimdi e, böyle bir şeyler yapıyoruz, deniyoruz. E, tamam olmadı, o zaman başa saralım deyince bu güven krizi de e, bitmiyor. Yani hatta derinleşiyor. Derinleşince de uygulanan politikalar çözüm olmaktan uzaklaşıyor. Yani ben bunu dün de söyledim. E, yani aktif rasyosu yapalım, e, durmadan oranı değiştirelim. İşte e, aktif şey e, pay ve paydadaki e, değişkenleri değiştirelim ya da katsayıları değiştirelim. E yani faizleri düşürelim, yani olmuyormuş böyle, e, biraz yükseltelim. Azıcık azıcık yükseltirsek olur mu? Ya da kenarından dönersek olur mu? E yani e, enflasyon hedeflemesi uyguluyoruz ama biz kuru çapalayalım. Yani kuru çapalayabilir miyiz? Kuru orada tutabilir miyiz? E yani kısmi sermaye kontrolleriyle bunu becerebilir miyiz? Yani her şeyden biraz yamalı bohça gibi e, politika seti aslında güven krizini çözmek yerine bu güven sorunu derinleştiriyor gibi geliyor bana.
Halbuki hepsi de geri alındı bugün. Yani o
İşte onu diyorum, yani bir politika yapıyorsun, sonra geri alıyorsun. Yani e, orada biraz sanki e, şey yapanlar, yani iktisadi bilimler, e, insanlar, yani ekonomiyle ilgili herkes e, biraz kuşkulu olmaya bak bakıyor o zaman Türkiye'deki hem mesela siz diyorsunuz yani TÜİK verileriyle ne yapalım? Yani açıkçası böyle kuşku yaratmak, belirsizlik zaten yani belirsizdir. Bu belirsizliği daha da arttırıyorsunuz. O zaman politikalarınız etkinsiz oluyor.
peki şu anda çözüm için e, nedir mesela bu işin e, en temelinde şunu yaparsak biz biraz böyle e, bir şey yaparız, bir, bir toparlanırız diyebileceğiniz bir şey var mı? Yani I M F'den elli milyar dolar alırsak toparlanırız. Ne bileyim şuradan şunu yaparsak toparlanırız. Buradan bir e, tasarruf yaparsak toparlanırız diyebileceğiniz böyle bir kestirme çözüm var mı bu işin?
Ne yapmak istediğimizden emin değiliz yani. Yani ben bilmiyorum açıkçası Türkiye'nin ekonomi politikasında ne yapmak istediğini. Bilen varsa bana da anlatsın gerçekten.
Cari açığı düşürmek istiyoruz, ithalatı azaltmak istiyoruz diyor hükümet. Bugün de cari açık rakamları açıklandı.
Yani evet, cari açığı düşürmek, cari açığı düşürmek istiyoruz, enflasyonu düşürmek istiyoruz.
Pek parlak değil.
Ama bu taraftan da büyümek istiyoruz. Ee, ve ama büyürken, büyürken e, çok ciddi cari açık yarattığı gibi yapısal bir sorun var ve bunu hemen çözemeyiz.
Olmaz mı o hepsi beraber?
Ee, yani o zaman karar vereceğiz. Yani büyü, büyüyecek mi?
Vergi getirip çözemiyor muyuz mesela ithalata Baki Hocam?
Yatırım. Efendim?
Vergi getirip çözemiyor muyuz ithalata? Ö T V'yi arttırırız, ithal vergisini arttırırız.
Bunlar tabii karşı taraf. Yani Avrupa Birliği de der ki ya bunlar ne yapıyor? Ö T V'yi koydular e, bu kadar Ö T V'yi. E bizim arabalar ithal, Türkiye'ye ihracatı durdu. E şimdi ama onlar da bizim en büyük part- partnerimiz. Onlar da e, derlerse ki bir dakika yani biz de sizin ürünlerinize vergi koyuyoruz veya dünyadaki başka yerler. Yani bu kısıtlamacı politikalar e, herkes yaparsa tamam. Yani bütün dünya kısıtlamaya gitti, biz de kısıtlamaya gidiyoruz tamam ama yani birileri e, bu denli kısıtlama koymadan sen en büyük ticari partnerlerinin e, ihraç ürünlerine dolaylı olarak e, ülke içinde kısıtlama koyarsan onlar da bir dakika der ya da Amerika bir dakika der. Dolayısıyla bu e, şeyler ithalat vergilendirmesi e, çok da sürdürülebilir bir politika değil. Yani biz şunu yapacağız. Yani e, bu parasal genişlemeyle olacak iş değil. Biraz küçülmeyi göze almamız gerekiyor yani. Biraz küçüleceğiz. Ee, ve bu arada da çok ciddi hazırlanmış bir makro planla, yani beş yıllık bir makro planla ekonomide bir yapısal dönüşüm, yani e, teknoloji dönüşümü yapacağız. Nedir bu? Mevcut ihracat sepetimizi değiştireceğiz. İthal ikameci alanlara yöneleceğiz. Yani nedir bu? Kimyadır, yüksek teknoloji ürünlerdir. E burada ihracatçı olmaya çalışacağız. Yani bu yapı dönüşüm biraz sancılı olacak ama olmak zorunda. E, fakat yani biz bir taraftan inşaatı büyütelim, hem tüketimi büyütelim ama bir taraftan da enflasyonumuz olmasın, cari açığımız olmasın deyince olmuyor bu işler.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Doçent Doktor Baki Demirel'le konuştuk. Kendisi Gazete Pencere'nin yazarı. Çok gerçekten çarpıcı yazıları kaleme alıyor. Zevkle okuyoruz. Ee, ekonomiyi anlamak için önemli bir kaynak. Sizlere de öneriyorum. Çok teşekkürler hocam. Eksik olmayın katıldığınız için.
Yavuz Bey, hoşçakalın.
Doçent Doktor Baki Demirel'le konuştuk. Hem istihdamdaki bu durumu hem de ekonomideki bu durumu.